Hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan sonra yine Efe'nin yanına döndüm. Vallahi Efe'yi birazcık bir yalnız bırakmıştım. Arkadaşlar bakalım tek başına ne yapacak diye. Bakalım ne yapmış yani. Ayakta kalabilmiş mi? Sağlam şekilde yemek yapabilmiş mi? Görmüş olacağız. Bu arada şu arkamda görmüş olduğunuz BMW aldım Efe'ye. Onu da bir sürpriz olarak vereceğim. Bakalım nasıl tepki verecek. Oo. Oba. Tamam ama gitmeden önce Efe'ye bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Şöyle görünmezlik iksiri içip hop bir anda görünmez oldum. Kapıyı çalacağım çalacağım. Sonra karşısında kimseye bulamayınca çok komik olacak yani. Hadi bakalım.
Of of arkadaşlar, gerçekten bıktım ya. Bu kapıları artık koruma koymam lazım. Kapı çalıyor da çalıyor ama kimse yok. Bakayım. Lan. Harbiden kimse yok. Arkadaşlar kapıyı çalan kişi nerede? Ana. Kapıyı ne çaldı? Ama kapının orada kimse yok. Acaba zil mi bozuldu? Hop yakaladım seni. Hop yakaladım. Arkadaşlar nerede ya? Tövbe estağfurullah. Yoksa Silent hayaletler mi bastı? Allah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Lan bir dakika. Bu araba kimin? O ne lan?
Oh, ah, gel buraya.
Lan git git. Adı kafası olmayan ayı, kafası olan ayı.
Ah, gel buraya, yakalayacağım seni.
İmdat!
Gel buraya.
Polis! Şehrin polisi 155! İmdat! Arkadaşlar.
Ulan Efe, ulan Efe. <laughs> Nasıl da korktu ya.
Abi.
Nasıl da korktu ya.
Böyle şaka mı olur? Böyle şaka mı olur? Böyle şaka mı olur?
La oğlum, oğlum yapma lan yapma. Dur. Olmazsın mı? Niye olmasın?
Altıma işedim korkudan.
Olur öyle, olur öyle. Büyüyünce geçer.
Büyüyünce geçer diye bak. Abi beni sinirlendirme ya. Kaç?
Ama güzel korkuttun.
Ne zamandır yoksun, bir geldin ayı şeyle beni korkutuyorsun. Böyle karşılama mı olur?
Efe, sana yeni sürprizim var.
Abi şu ayı şeyini çıkartır mısın kafandan?
Evet tamam çıkardım. Sana yeni sürprizim var.
Yeni sürpriz mi? Oo, yoksa bana helikopter mi aldın?
İşte sana aldığım yeni helikopter.
Yeni helikopter mi? Abi bunun neresi helikopter?
Evet. Efe öyle deme yani. Fena bir araç bu. Yani çok eskilerden çakal kasa.
Ya çakal kasa makal kasa istemiyorum ki ben abi. Ben çakal mıyım?
Yani çakal kadar kurnazsın diyelim.
Ya kurnazlıkla ne alakası var?
Ama oğlum ya, dikkat et, daha yeni aldım.
Aa!
Oy.
Abi ya ben bunu beğenmedim ki.
Lan beni niye bıraktın? Beni niye bıraktın?
Çok yavaş. Dur geri geliyorum. Bin.
Lan aman ha.
Abi bu çok eski ya. Hem de hızlı da değil.
Ya eski bir arabanın olmasın mı peki?
Baksana dönüşleri abi, bütün direksiyon döndürüyoruz.
Allah.
Aman lan lan adam kaçar lan lan.
Aa, bana vuruyor. Abi. Abi yardım et. Allah.
Lan adam sinirlendi, peşinden koşuyor. Lan.
Aa. Abi yardım et. Ölüyorum. Abi yardım et. Arkadaşlar abicim beni kaldırması lazım.
Ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum.
Pes ettim abi. Hep senin yüzünden pes ettim. Hıkır.
Sen beni kaldır, koşabiliyor musun?
Abi bir dakika. Ya Allah bismillah.
Koş.
Spiderman.
İmdat.
Geldim işte dostum. Yüzün gözün ve yaraların ağır. Aslında. Abi bak gördün mü? Al sana yeni araba.
Ya. Ya Allah'ım, daha yeni aldım arabayı. Arabadan hiçbir şey kalmadı ya.
Kalmaz tabi. O arabayı alırsan böyle olur. Güvenli değil. Fren tutmuyor. De, o araba ne yapıyor?
Lan oğlum o ne öyle?
Abi şu arabada biraz bir şeyler olmuş olabilir. Kendi giden araba.
He, çarptın araba mı?
Canlı araba.
Lan kendi kendine gidiyor.
Benim Bumblebee olur musun?
Lan.
Dur, dur, dur. Bumblebee. Lan binemiyorum.
Lan.
Ay bu niye çok yavaş? Aa!
Nasıl yavaş? Nasıl yavaş? Uçuyorsun.
Yavaş gibi ama biraz. Of.
Dur dur dur, ben de bineyim. Beni almadın. Ben almadın.
Tamam abi bin. Ama bir şey diyeceğim abi. Ben beğenmedim bunu.
Nasıl beğenmedin ya?
Pek beğenmedim ya. Ne bileyim bu da bir yavaş gibi abi. Baksana.
Allah Allah. Ne bileyim, bunun görünümü baya güzel ama arkasına baksana.
Evet bunu kendin alabilirsin istiyorsan.
Allah o zaman iyi, ben bunu kendime alayım.
Biraz çarptım ama arkasına bir şey olmaz. Oo, ben de şu Ferrari istiyorum.
Oldu. Para?
Ne para? Ferrari.
Bende o kadar para yok. Ferrari diyorsun sen. Saçmalama.
Ben gidiyorum. Aldım arabayı. Sen ödersin.
Lan oğlum saçmalama, parasını ödemedik, gitme.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Benim bankada 70 milyonum var abi.
Oha, sende nasıl 70 milyon var?
Senin aldığın arabaların hepsini sattım, o yüzden var.
Benim aldığın arabaların hepsini niye sattın peki?
Kazalı çünkü.
Al işte.
Abi sen git tamam adama sor.
Hepsiyle mi kaza yaptın?
İkisinin toplamı kaç?
Allah billahi yandık ya. Ama önce senin bankaya gideriz, tamam mı?
Tamam sor, sonra bankaya gidelim.
Kolay gelsin. Bu iki araba ne kadar acaba? Bir tane Ferrari, bir tane de Dodge arkasındaki.
Arkadaşlar ne kadar da güzelmiş bu Ferrari ya. O senin jantlarını yerim.
Oha.
Bunu pek beğenmedim arkadaşlar. Şurada ne bunlar ne arkadaşlar? Çok garip gözüküyor.
Tamam, tamamdır.
Bunu pek beğenemedim ama çok siyah. Bu da şey gibi. Ne kadarmış?
Bence boş ver.
Ne kadarmış?
32 milyon ikisi.
Tamam. 20'ye alırız bunları. Hadi gel bankaya gidelim.
20'ye nasıl alacağız ikisini acaba? 32'den 20'ye öyle bir indirim mi var?
Evet. Ne sponsorluğu biliyor musun?
Allah Allah. Ne?
Şehir kimin?
Bizim.
E tamam, şehir bizim olduğu için 12 milyon sponsor indirim.
<chuckles> İnşallah kabul eder, ne diyeyim.
Ya etmezse abi biz de ona göre konuşuruz.
Kolay gelsin.
Neyse Efe.
Olmaz mı?
Bakacağız. Bak.
Kaan Bey, Efe Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz Efe'nin banka hesabından para çekecektik de.
Efe Bey banka hesabında bir yatırım yapmıştı. O yatırım çok değerli bir yatırımdı. Şu an tam tamına 350 milyonunuz var.
350. Oha! Ne yatırım yapmış bu böyle ya?
Ya yani şimdi bu Bitcoin, Bitcoin bir şeyler diyorlar ya.
Ha, onlara mı girişmiş?
Evet onlara
Vay çakal, yaşı da yetmiyor.
ya işte sizin hesabınızdan yapmış.
Vay çakal vay. Vay çakal vay. Tamam o zaman biz bir
Yani 70 milyonunuz 350 milyonunuz oldu.
of of 70 binden 350'ye bayağı iyi bu arada ya. 4 kat artmış. Tamam o zaman biz bir 100 milyonunu çekelim.
100 milyonunu mu? Hemen Kaan Bey banka hesabınıza yatırıyorum. Şuraya bir onay imzanızı alabilir miyim?
Tamam hemen yazıyorum telefondan.
İsim soy isim onay imzalıyorum.
Tamam yazdım.
Tamamdır. 100 milyon bankanızda kontrol edin lütfen.
Bakıyorum. Aha harbiden gelmiş.
Banka kartınıza gelmiş olması lazım. Evet, teşekkürler Kaan Bey. Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Yok yok sağ olun. Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bana baba parası diyenler olmuş. Ama ben para babasıyım.
Vallahi harbiden para babasısın. Bu 100, 350 milyon ne ya?
Ya işte böyle zeki bir kardeşin olduğu için kendine gurur duymalısın. Mutlu ol benimle, benim abim oldu, benim abim olduğun için.
Allah helal.
Böyle herkese nasip olmaz ha bu zeki kardeşler.
Allah helal olsun yani. Neyse o zaman pazarlık yapacağız mı bakalım? Hadi yap bakalım yapabiliyor musun?
Mahmut abi. Selamünaleyküm abicim. Evet ben de biliyorum bu Ferrari. Abicim bak bu Ferrari'nin burası çizilmiş. Şurada böyle şeyler var. Burada bu var. Abicim bu aracın içinde sigara içilmiş. Bu araç sigara kokuyor. Gel bu arabayla o arabanın toplamına 32 demiştin değil mi? Gel 20 milyon anlaşalım. Haydi hayırlı olsun. Tamam abi 20 milyona ver gidiyoruz.
Yeni- Lan oldu mu?
Oldu. Ferrari'm var. Ferrari'm var. Ferrari'm var. Yüz denemesi. Tamam.
Lan oğlum nereye gittin?
Arkadaşlar. Abi bir tur attım, hemen evin önüne çekiyorum Ferrari'mi. Bundan sonra Ferrari'm olduğu için kendimi
Lan! Lan! Oğlum korku filminden çıkar gibi çıktın ya.
Çok abi var ya, sen benim yaptığım hareketi az evvel yap. Ben sana istediğin kadar para vereceğim. Oyun yetmiyor arkadaşlar yalnız ya. Bu Ferrari'yi satıp yeni bir Ferrari mi alsak? Spor Ferrari.
Oha sen de abartma.
Abi ne yaptık? Sen satıp yeni şeyini alacağız yani. Sporunu.
Olmaz mı? Boyum yetmiyor abi. Baksana içeriği göremiyorum.
Allah. Dur sana göre bir araba ben alıp geleyim mi?
Sen araba alma artık abi. Sen araba alma konusunda pek iyi bir abi değilsin.
Ya sen bana sal, bana sal. Sen gelme ama sürpriz.
Ya abi of arkadaşlar ya. Bu Dodge Challenger aslında iyiymiş. SRT yazıyor. Ya SR mi yazıyor bilmiyorum, bir şeyler yazıyor. Of arkadaşlar sağlamlık testi, sağlamlık testi. Bak motor kapısı. Ooo, V8 motor. İyiymiş iyiymiş. Güzel. Arkadaşlar benim şeyine bakak. Niye açılmıyor? Bunu acaba yo.
Selamun aleyküm.
Abi bu ne?
Bak sana yeni araba aldım.
Yeni araba mı? Benimle dalga geçtin ha.
Evet.
Vay be. Ben gideyim 70 milyon 350 milyon yapayım.
Bak, bak drift atıyor.
O kadar uğraşayım.
Drift atıyor.
Tamam abi tamam. Ben aldım alacağımı.
Allah Allah ya. Efe seversin sen.
Yok abi yok, sağ ol sağ ol. Ben gideyim 70 milyon 350 milyon yapayım. Benim herhalde hakkım bu.
Benim bütün arabalarımda da kaza yaptın ona bakarsan.
Sonuç olarak 70 milyon 350 milyon yapıp senin bana verdiğin paradan daha fazlasını kazandın mı?
Yani evet.
O zaman
Ya aldık ya işte Ferrari, daha ne istiyorsun ya?
abi sen bana 120 milyon vermiştin. Ben onu 70 milyon düşürdüm. Sonra dedim ki ben abişime böyle bir ihanet yapamam. Gittim onu 350 milyon yaptım. 3 tane banka soydum.
Banka mı soydun?
Şaka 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 şaka. Hemen nasıl da inanıyor. Hemen de inanıyor ya.
Ya bunun şakası olmaz bak.
Hemen de inanıyor ya.
Allah Allah. Sen inanıyorsun ya.
Yok abi yok.
Bekle, nerede o?
Neyse abi.
Heh.
Videomuzun sonuna gelelim. Bugünlük videomuz bu kadar Berke Ali. Sağ sola çıkan unutmayın. Ortadan kanal etmeyi. Sağ sola çıkan unutmayın. Hepsi çok seviyorum. Hepsi çok görüşmek üzere ve...
Bay bay.